Türk müziğinin altın seslerinden biri, sahneye adım attığı ilk andan itibaren sadece sesiyle değil, zerafetiyle, duruşuyla ve sahnedeki asaletiyle gönüllere taht kurmuş bir kadın. Zorlu bir çocukluktan Türkiye'nin en sevilen sanatçılarından biri olma yolculuğu. Bu o güzel sesiyle şarkılar söyleyip izleyicileri mest eden bir sanatçının, Sibel Can'ın hayat hikayesi. Sibel Can 1 Ağustos 1970'te İstanbul'un Fatih semtinde dünyaya geldi. Ailenin ilk çocuğuydu. Babası Engincan Cangüre Yugoslav göçmeni, annesi Emine Gül Cangüre ise Mudanya Bursalıydı. Oldukça şişman bir bebek olarak doğmuştu. Hatta sol gözü şişkinlikten kapalıydı. Kardeşini kıskandığı çocuk yıllarını bir bayram sabahı kardeşimin ayakkabısını kıskançlıktan çöpe attım diyerek yıllar sonra gülerek hatırlayacaktı. Babasının keman sanatçısı olması Sibel'in de müziğe erken yaşta adım atmasına neden oldu. Henüz 13 yaşındayken babasının yanında Almanya, Hollanda ve Viyana gibi ülkelerde sahneye çıkıyor, şarkı söyleyip dans ediyordu. 5 yaşındayken bile evde kendi kendine göbek atıyor, ayna karşısında dans ediyordu. Özellikle Nesrin Topkapı'ya hayranlığı çocukluk yıllarında baş gösterdi. Günlerce ağlayıp babasına beni Nesrin ablaya götür diye ısrar etmişti. Türkiye'ye döndüklerinde yaşı küçük olduğu için gerçek yaşı gizlenerek çalışmaya başladı. Sadece dans ediyordu. Gazino patronları şarkı söylemesine izin vermiyordu. Kısa sürede sahne camiasında tanındı. Bir gecede 5-6 gazinoda sahneye çıkar hale gelmişti. Sabahın ilk ışıklarında eve dönüyor, yorgun ama cebinde ciddi paralarla annesinin yanına geliyordu. Annesi bu durumdan rahatsızdı. Bu kadar küçük yaşta bu kadar ağır bir tempoya dayanamam diyerek kızının sahneye çıkmasını istemedi. Sibel annesini dinledi ve dansı bıraktı. Ancak bu karar başına olmadık işler açtı. Hünkar Gazinosu'nun astoristlerinden biri Sibel Can'ı polise ihbar etti. Yaşı küçük, izin kağıdı yok diye. Polisler Şişli'deki gazinoya baskın yaptı. Sibel tam zilleri takıp sahneye çıkarken önünü kestiler. O an hayatının değiştiğini anladı. 13 yaşındaydı ama 18 gibi görünüyordu. Polis karakoluna götürüldüğünde bir komiser ona yaşını büyütmesini önerdi. İşte tam da bu sırada hayatına yön verecek iki önemli isimle tanıştı. Astro'nun sahibi Erdem Kılıç ve Gazinocular Kralı Fahrettin Aslan. Fahrettin Bey onu Galata'daki çalışma mekanında bulacağını söyledi. Sibel Can heyecandan ne yapacağını bilememişti. Asıl değişim burada başladı.
Fahrettin Aslan ona inandı. Genç kızın hem güzelliği hem de sesi etkileyiciydi. Mahkeme kararıyla yaşı 6 yaş büyütüldü. Böylece resmi olarak sahneye çıkması mümkün hale geldi. Maxim Gazinosu'nun oryantal dansçısı oldu. 3 yıl boyunca burada sahne aldı. Bu süreçte Nüket Duru'nun desteği büyük oldu. Sibel Can beni keşfeden Nüket Duru'dur der. Daha sonra sesi de fark edilince sahnede asolistliğe geçiş yaptı. Muazzez Abacı, Neşe Karaböcek ve Emel Sayın gibi dev isimlerin alt kadrosunda sahneye çıktı ve nihayet 17 yaşında asolist oldu. Bu geceyi şöyle anlatacaktı. Living Room'da sahneye çıkıyordum. Seyfi Dursunoğlu beni çağırdı. Türk sanat müziği söylememi istedi. Ben sahnedeyken doğum günüm olduğunu açıkladı. Dinleyicilerin arasında Sezen Aksu, Onno Tunç, Egemen Bostancı vardı. Sibel Can'ın sesini ilk kez dinleyin dedi. Şimdi Uzaklardasın şarkısını söyledim. Alkış kıyamet koptu. Dans hayatımın bittiği geceydi der. 1987'de Kervan Plak'tan çıkan ilk albümü Günah Bize ile şarkıcılık kariyeri başladı. Orhan Gencebay'dan büyük bir destek aldı. Kendisine olan güveni sonsuzdu. Belki çok gencim ama bu sahnede en başarılı asolist ben olacağım dedi. 1988 yılında Hakan Ural'la tanıştı. Aralarında büyük bir aşk başladı. Tanıştıktan yalnızca 17 gün sonra gizlice evlendiler. Ailesinin haberi bile yoktu. Bu ani evlilik magazin gündemini sarstı. İlk başta ailesi tepki gösterse de zamanla Sibel'in yanında durdular. Hakan Ural'la evliliğinden Engin Can ve Melisa adında iki çocuğu oldu. Ancak dışarıdan peri masalına benzeyen bu evlilik zamanla yıprandı. Hakkında çıkan ihanet söylentileri evliliklerini sarsmaya başladı. Sibel Can ve Hakan Ural basına açıklama yaparak bu iddiaları reddetti. Ancak Hakan Ural evliliğin son dönemlerinde eşine şiddet uyguladığını itiraf etti. 11 yıl süren bu evlilik 1999'da sona erdi. Müzik kariyerinde ise zirveye doğru emin adımlarla yürüyordu. Emel Sayın'a hayranlığını her fırsatta dile getiriyordu. Emel ablanın yolundan gidiyorum. Herkes birinin yolundan gider, ben de onunkinden diyordu. 1988'den itibaren neredeyse her yıl bir albüm yayınladı. Bulursun Beni, Hasret, Güneşin Batışında, Seni Sevmek, Hayat Devam Ediyor. 1995'te tarzını değiştirdiği Senden Yana albümü büyük bir ses getirdi. Dedikodu, Deli Yüreğim şarkıları halk tarafından çok sevildi. 1997'de Serdar Ortaç bestesi Padişah'la zirveye çıktı.
Başına talihsizlikler de geldi. Menajeri vergi borçlarını ödememişti. Yıllar sonra tüm borçlar Sibel Can'a kaldı. Evimi sattım ama kimseye muhtaç olmadım diyecekti o günler için. Bu olaydan sonra hayatını bizzat yönetmeye karar verdi. Sibel Can aynı zamanda sinema ve dizilerde de rol aldı. Berivan, Papatya'yla Karabiber, Ah İstanbul, Saklambaç, Kaldırım Çiçeği gibi yapımlarda oyunculuğunu konuşturdu. 1999'da Hakan Ural'dan boşandıktan sonra 2000 yılında müteahhit Suli Aksüt'le evlendi. Bu evlilikten Emir adında bir oğlu oldu ve bu evlilikte 10 yıl sürdü. 2000'li yıllarda müzikteki başarısı devam etti. Akşam Sefası, Özledin Mi, Benim Adım Aşk, Galata, Hayat gibi albümler büyük ilgi gördü. Çakmak Çakmak, Lale Devri, Hançer gibi şarkılarla listelerde zirveye çıktı. 2015'te Fox TV'de Sesi Çok Güzel yarışmasında jüri oldu. 2016'da O Ses Türkiye'de jüri üyeliği yaptı. Aynı yıl Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi arabesk fantezi sanatçısı seçildi. 2016'da çıkardığı arabesk albümünde Gülüm Benim, Mavi Mavi, Yalnızım Dostlar, Mutlu Ol Yeter gibi klasikleri yeniden yorumladı. Orhan Gencebay'ın ona yıllar önce duyduğu güven bu albümde bir kez daha hayat buldu. 2021'den bu yana Kanal D ekranlarında Şarkılar Bizi Söyler programında Hakan Altun ve Hüsnü Şenlendirici ile birlikte sunuculuk yapıyor. O güzel sesiyle her hafta izleyicileri mest etmeye devam ediyor. Sibel Can sahnenin ışıklarını taşıyan kadın. Çocuk yaşta dansla başlayıp şarkılarıyla zirveye uzanan hem güçlü hem de kırılgan bir ruh. Hayatı boyunca büyük acılar, büyük başarılar yaşadı. Her düşüşten daha güçlü kalktı ve hala sahnedeki o ilk günkü heyecanıyla söylüyor şarkılarını. Sibel Can sadece bir ses değil, bir hayat, bir duruş, bir kadın ve iyi ki var. Kendisine sağlıklı ve uzun bir ömür dilerken videomuzun sonuna geliyoruz. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.